Sabah telefonumu açtığımda gözlerime inanamadım. Daha önce hiç görmediğim, hiç yüklemediğim bir oyun kendi kendine açılmıştı. Karakter yaratma ekranına geldiğimde ise dona kaldım. Çünkü ekrandaki karakter birebir bendim. Aynı saç rengi, aynı saç kesimi, üzerimdeki montun aynısı, omzumdaki çantanın aynısı. Bir anlık şaşkınlıkla kolumu kaldırdım. Ekrandaki karakter de benimle birlikte kolunu kaldırdı. Bu nasıl olabilirdi? Tam o sırada ekran titredi ve büyük harflerle bir yazı belirdi. Görev: 5 dakika içinde okula gel. Seni biri bekliyor. Panikle telefonu kapatmaya çalıştım ama nafile. Hiçbir tuş çalışmıyordu. O anda ekrandaki karakter bana doğru döndü ve sanki duyabileceğim bir sesle fısıldadı. Bu artık sadece bir oyun değil. Bu tarz hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.